Baran'ın donanmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barancığım. Şimdi örümcek adam maskeni çıkartalım mı?
Evet.
Hop çıkart. İçinden bir Baran çıktı. C E.
<laughs> Örümcek adam çıkmadı da Baran çıktı.
Evet.
Ben çıktım.
Baran'ın oyuncaklarına bakalım şimdi. Oo, ne kadar çok oyuncağı varmış Baran'ın. Ne kadar çok oyuncakların var Baran senin böyle.
Evet.
Hangisiyle oynamak istersin Baran?
Hmm. Buna.
Bakayım, göstersene bir.
Da.
Adı ne onun?
Örümcek adam.
Örümcek adam neye çıkmış öyle ya? Çatıya mı çıkmış ne? Bakayım. Aa, örümcek adam çatıya çıkmış.
Anne bu değil mi?
Aa, bu örümcek adam kim? Bu kapkara duruyor. Bu örümcek adamın adı ne?
Ee, Daptala. Örümcek adam diyor. Daptala örümcek adam. Yalaba.
Ye- Yere bu örümcek adam.
Yalaba.
Bak bu da uzun örümcek adam. Büsbüyük. Hepsinden büyük bu örümcek adam değil mi?
Evet. Bu bunun aynısından çok büyük.
<gasps> Aa, o aynı Venom'a benziyor ama Venom örümcek adam.
Çok.
Siyah örümcek adam.
Bu da siyah örümcek adam. Ama aynen bunun arkadaşı bu.
Arkadaşı mı?
Evet. Bu da bunun arkadaşı.
Aa, çok garip. Peki bu örümcek adam ne yapıyor Barancığım? Bir hareketlerini gösterir misin örümcek adamın? Hani böyle ellerini kollarını sallıyordu ya.
Anne bunu yapsana, düzelt bunu.
Tamam, düzeltirim. Sen onu yap. Nasıl yapıyordu? Aa, kollarını oynatıyor.
Hı.
Bir daha yap. <gasps> Aa, nasıl döndürüyorsun Baran?
O dandisi döndürüyor.
Ya, aa bak burada küçük bir örümcek adam daha var.
Nerede?
Minnoş bir örümcek adam. Bak bundan küçük değil mi?
Evet. Bu, ama bu büyük. Bundan küçük değil de büyük bu.
Evet, biri büyük biri küçük değil mi? Bize de göster.
Evet, ayakları bu. Bunun ayakları büyük, bunun ayakları küçük. Anne,
Efendim.
sana bir şey Bilir miyim?
Binebilirsin.
Yerini duyalım şunu.
Tamam, yerine koyalım.
Hı.
Peki şimdi örümcek adamı bir araba seçer misin? Hangi arabayla arabaya binmek ister örümcek adam?
Bu.
Bakayım. Ama o çok küçük. Bu buna nasıl sığacak? Çok küçük o araba.
Küçük.
Daha büyük bir araba seç.
Çok küçük. Çok küçük şey.
Hangisi olabilir acaba?
Şu motor.
Motor mu?
Evet.
Hangisi?
Motor motor.
<gasps> Bu motor mu?
Evet, çok büyük o dev.
Ay evet, çok güzelmiş bu motor Baran.
Devmiş o dev. Çok dev.
Evet. Çok dev gibi bir motormuş.
Dev motor. Oturabilir mi bakalım? Oturabilir mi? Ama böyle olmaz.
Nasıl olur?
Böyle oturunca bak. Vun. Oturdu bile. Vun. Anne şimdi bunu otoparkına götürsene.
Oyun parkıma nereye götürelim?
Şu yerine.
Ha, buraya mı? Arabaların oyun parkı. Aa, bir sürü araba var. Çarpıyor arabalara. Baran geçemiyor.
O büyük geçemez.
Geçemiyor, geçemiyor.
Anne bu. Anne ben değiştireyim onu.
Tamam hadi geçelim.
Motoru.
Nasıl yapacaksın? Uçurarak mı götüreceksin?
Uçtu uçtu uçtu. Hı, bak.
Geldi.
Geldik. Şimdi hangi arabayı?
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Örümcek adamın bir arkadaşı var mı burada?
Var.
Hangisi?
Şunu mu?
Evet, örümcek adamın arkadaşı.
Bu.
Evet, onun arkadaşı hangisi?
Bu da bunun arkadaşı var lan.
Örümcek adamın arkadaşı Hulk değil miydi ya? Hulk?
Hayır, bu bunun arkadaşıydı.
Hangisi?
Şu. Şu çocuk örümcek adam.
Peki siyah örümcek adam kimin arkadaşı?
Hmm. Siyah.
Siyahın mı?
Evet, siyah örümcek adama.
Bunun mu? Yani şu yerdeki mi?
Evet.
Ama bunun kırbacı var.
Bu da kırbacını oynatıyor mu?
Devleti var. Ne?
Aa, bu da kırbacını oynatabiliyor mu?
Ama, ama onun ama öbür türlünün arkadaşı var. Bak. Şu geçici şöyle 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 taşıyan geçici tutar düzeltsene.
Çekiciyi mi düzelteyim?
Evet, böyle yaptım da ben. Sana sürpriz yapmak için.
Bana sürpriz mi yaptın?
Evet, öyle.
Bu nasıl bir sürpriz ya? Bu hiç sürprize benzemiyor ama. <laughs> Bak burada futbolcu çocuklar da varmış. Bunlar niye bir yere düşmüş ya? Burada da varmış bir tane.
Siyah dön. Anne siyah örümcek adamı değil mi bindirelim?
Siyah örümcek adamı tombik bir araca bindirelim.
Dombik biraz ne?
Aa, bu çekiciye bindirelim. Çünkü anca sığar. Çok tombik çünkü o örümcek adam.
Bak.
Ama bu masanın üstünde bindir. Masanın üzerine koy.
Anne şunları çeksene.
Gel buraya örümcek adam. Sen yerine geç. Ah! Kızdı örümcek adam. Kendini yere attı. Hadi koy bakalım şimdi. Hulk'u da alayım mı?
Orada.
Hulk'u da alıyorum.
Örümcek adam dünyada.
Dünyada ne yapıyor örümcek adam?
Ee, böyle hmm, dombola biniyor. Buna biniyor.
Bindirebildin mi?
Bindiremedim maalesef. Anne sen bindi.
O zaman başka araca bindir.
Ben bin. Bu nereydi? Buraya mıydı?
Evet. Bu örümcek adamın şeyini alalım mı, motorunu? Buna bindirebilir misin?
Hayır onun da sen ben. Aa, şuna bindirelim aslana. Aslana binemiyor. O büyük de binemez.
O zaman buna bindirebiliriz.
Ama buna da sığmaz.
Ön tarafa sığdır.
Ön tarafta da olmaz.